Şu giden abla var ya, Kaş'ın yerlisiymiş. Ben burada kendime kahve suyu ısıtıyordum. Bir de çadırı toparlıyordum abi. Olaylardan bahsedeceğim şimdi size. Ee, birisi bağırıyor çadır kuran, çadır kuran diye. <laughs> Kafayı çıkarttım, baktım abla geliyor aşağıdan. Ben dedi sana dedi sabahtan geldiğimde gördüm seni burada dedi. Bak şurada. Kuzum ya yavaş. E, otura otura inmeye çalışıyor. Sabahtan dedi seni burada gördüm. Sana dedi kısır getirdim ben dedi. Tabakla falan getirmiş. Dedi tabak da kalsın. Dedim tabak kalmasın. Porselen tabak. Poşete dedim atalım. Poşete attık abi şöyle. Marul da verdi. Dedi bunları ye. Onunla bir sohbet ettik işte öyle. Buranın yerlisiymiş dediğim gibi. Ben dedi seni yabancı zannediyordum dedi. Memlekette dedi hiç dedi Kaş'ın yerlisi yok. Her, her, herkes dedi dışarıdan gelme dedi. Öyle bir sohbet ettik. O gidiyor şimdi. Şimdi bizim şu kahve suyu ısındıysa dediğim gibi size olaylardan bahsedeceğim. Saat şu an beş. Bu saate kadar benim hiç videom yok. Çok geç kalktım zaten. on iki buçuk muydu, bir miydi, neydi kalktığımda, uyandığımda. Başım ağrıyor başkan dünden bugüne. Bugün daha çok ağrıyor. Onun için hiç böyle videoyla falan uğraşmadım. Dünkü video da kısaydı zaten. sekiz dakikalık falan bir videoydu. Erken yattım. Video da olmadı. Öyle bakalım. Şimdi şu kahveyi alayım. Ondan sonra geçelim sohbet edelim. Şu manzara var. Bir de şu tarafta size hayallerimi göstereceğim az sonra. O tarafa geçeceğiz. Kahveyi alalım da. Abi şöyle kahveyi yaptım ben kendime. Şimdi şu bahsettiğim tarafa doğru geçiyorum ufaktan. Başkan, buraya geldiğimden beri devamlı şu manzarayı izliyorum ben. Size hayalimi göstereyim demiştim ya. Hayalim işte bak, benim benim hayalim bu başkan. Bak. Görüntü çok bozuluyor ama orada görüyorsunuz tek direkli bir tane yelkenli var. Benim hayalim onun çift yelkenlisi ama Maalesef ki öyle bir ihtimalimiz yok. Benim hayalim o işte bro. Onunla dünyayı dolaşmak ama dünyayı da denizden dolaşmak. Tek başına. Kimse yok. Böyle gözünün alabildiği her yer deniz. on iki on üç metrelik bir teknenin içinde yaşam mücadelesi vermek. Ama öyle bir tekne alacak kadar parayı bulduk mu zaten yaşam mücadelesi vermeyiz biz de. <laughs> Öyle bro, her gün buraya gelip hayallerimi seyrediyorum. Anam. Başkan şimdi size olaylardan bahsedeyim. Dün ben dediğim gibi erken uyudum. Ben erken uyuyunca e, memlekette Memlekette benim çok sevdiğim Hasan abi ve Mesut kardeşim vardı. E, ben pazarcılık yaparken benim tezgahımda falan da çalışmışlardı. Hasan abiyle akrabayız. Mesut da hani akrabadan öteyiz. İkisi de böyle sevdiğim, saydığım abi ve kardeşimdir. Dün ben erken yatınca onlar beni aramışlar abi. Bizim memlekette deli çok başkan. <laughs> Olay şu ki Ali demişler çıkalım gidelim. Nereye? Antalya'ya. Gidelim Tevfik'i görelim demişler. Yola çıkarken de beni aramışlar. Bana ulaşamamışlar. Ben yani ulaşamamışlar dediğim, ben uyu- uyuyunca telefonu falan sessize alıp yattım. Başım ağrıyor, kimse arayıp şey yapmasın diye. Ben görmemişim. Bugün saat on iki buçuk bir gibi falan uyandım. Yarına otobüs bileti ayarlamaya çalışırken Mesut aradı beni tekrar. Dedi abi ne yapıyorsun, neredesin? Dedim böyle böyle Kaş'tayım, kamptayım. E, biz dedi senin yanına geliyoruz. Dedim nasıl? Hasan abiyle dedi yola çıktık, senin yanına geliyoruz. Onlar kendileri daha iyi anlatırlar şimdi, gelecekler. Bir iki yüz kilometre falan yolları kalmıştı konuştuğumuzda. Bir yarım saat falan önce konuştuk bunu da. Ee, abi çıkmışlar adamlar, buraya doğru geliyorlar. Buradan bir Antalya'ya uğrayacaklarmış. Yarın da büyük ihtimal geri dönecekler. Bana dediler ki sen otobüs bileti falan alma. Biz yarın hani kesin değil ama büyük ihtimal geri döneceğiz. Geri giderken seni de götürürüz dediler. Bu çok güzel bir haber oldu benim için. Hem otobüs sevmiyorum hem de çok sevdiğim iki tane insanla birlikte yol yapacağız başkan. Şeyle geliyorlar, Mazda kamyonetle geliyorlar. Şimdi onları bekliyorum. Büyük ihtimal bugün burada kalacaklar. Onu daha tam böyle konuşmasını şeyini yapmadık ama e, gelmişken bir, bir gün senin yanında kalırız dediler.
Gelince bakalım ortalık şekillenecek. Ee, ne olacağı şekillenecek. Onların da büyük ihtimal yarın sabahtan falan belli olacak şeyi. Ee, geri dönüp dönmeyecekleri. Yarın geri dönerlerse onlarla döneceğim. Eğer onlar kalacak ya da işte farklı bir plan çizecek olurlarsa ben otobüsle devam edeceğim. Sezon sonu otobüslerde yer bulma ile ilgili bir problem yok. Onun için çok kasmıyorum. Yarın sabahtan alırız otobüs biletini gerekirse. Öyle bro. Onları bekliyorum. Onlar gelirse çok güzel olur ya. Hem burada güzel vakit geçer akşam. Hem de yarın onlarla dönersem daha güzel olur. Dediğim gibi hem otobüs belasından kurtulmuş olurum. Hem e, sevdiğim iki tane insanla birlikte yol yapmış olurum dediğim gibi. Öyle bekliyorum bakalım. Bir iki saate gelirler herhalde. Saat şu an kaç? beşi on geçiyor. İki saate kalmaz gelirlerdir diye tahmin ediyorum. Şu an bu telefonun, bu elimdeki Poco X üç, onun şarjı yüzde doksanlarda falan. Diğer telefonun şarjı da yüzde altmışlarda yetmişlerde falan. Gimbal'ın şarjı yok. Powerbank'in şarjı yok. Dün e, alışveriş yaptığım, çakmak gazı aldığım tekel bayi vardı. Ona powerbank'i getirsem buraya şarja bıraksam sıkıntı olur mu dedim. Hiçbir sıkıntı olmaz. İstediğin zaman getir bırak dedi. Normalde gün içinde inip onu bırakacaktım ben de. Şimdi e, abiler gelecek ya. Onlar nasıl olsa gelecek. Tekrar tekrar in çık yapmaya gerek yok diye bekliyorum. Onlar geldiği zaman inip o powerbank'i şarja bırakacağım oraya. Yarın da giderken alır gideriz. Boynum ağrıyor ya. Çok yattık, ondan oldu büyük ihtimal. Evet başkan, onun haricinde bir şey yaptığım yok. Bir kahvaltı yaptım sabah. Sabah dediğim öğlen. O zamandan beri de işte burada oturup çay kahve keyfi yapıyorum. Çay içiyorum, çaydan sıkılınca kahve içiyorum. Kahveden sıkılınca tekrar çaya dönüyorum falan. Manzara efsane ya. Şu an hayallerime bakıyorsunuz bro. Şöyle, şöyle böyle hayallerime bakıyorsunuz. <laughs> Saçma sapan yeri göstermiş. <laughs> Dün buraya da hiç gelen yoktu. Kimse gelmedi akşama kadar. Bugün şurada şey var. Böyle sekiz on kişilik çocuklarıyla gelmiş ablalar var. Bir iki gelen giden oldu. Bugün hava şey böyle kapalı. Yağsam mı yağmasam mı falan diye tereddüt içinde. Çok güneş yok. Dün çok sıcaktı.
Bu arada dün şey aradım ben. Ee, burada tütün aradım. Tütüncü var ama hazır e, sarılmış satmıyorlar. Çünkü yasak. Ben de elimle sarmayı bilmiyorum. Makinesi de otuz beş lira. O kadar da param yok. Ona o parayı verecek, verip de alacak kadar. Bir on liralık falan tütün aldım. İki tane de şey aldım. Kağıdından aldım. Bir de ona şey aldım. Ne o izmaritinden aldım işte. Ne deniyorsa ona. Filtresinden. Dünden bugüne sarmayı öğrendim başkan. Yalnız burada satmıyorlar dedim. Diğer normalde diğer yerlerde de satmıyorlar da <laughs> burada hiç satmıyorlar. <laughs> Milletin başını yakacaksın Tefo'sa bak. <laughs> Normalde de satışı yok ama burada hiç yok. <clears throat> Ulan ben zamanında onu saramıyorum diye kova yapmayı öğrenmiştim. İşte yokluk. Adama sardırıyor bir şekilde. Güzel de sarıyorum yalnız ha. Yapıyormuşum ben bu sporu. Çaresizlik insana her şeyi yaptırıyor başkan. Böyle çok prof saramasam da sarıyorum yani. Ama bırakmam lazım bir an önce ya. Herkes şey diyor, bırak sağlığına zararlı falan diyor da abi ben maddiyatı düşünüyorum ya. Çok çok para gidiyor. Bırak yemişim sağlığını, hani sağlık çok böyle gözün görmüyor sağlığı da. Yaşın genç olduğu için en azından. Para, maddi açıdan acayip zorluyor bro. Bakalım çözeceğiz, yapacağız bir şeyler. Abi dün bizim o dün değil dünden önceki gün şuradan gidelim. Yayına gelen videoda şarj için yer arıyoruz demiştim ya. Ona birisi yorum atmıştı. Antik tiyatronun orada pano var falan diye. Hava kararmadan gideyim de ona bakayım. Orada pano varsa akşam direkt oraya takarız. Tiyatro da burası bro. Başkan tiyatro burası. Biz diğer tarafından inip çıkıyorduk devamlı. Pano buradaymış. Priz var mı acaba? Aa, priz de var. Çok iyi ya. Akşama deneriz burayı. Bunu da bize şey yazmıştı. YouTube'da gece gelen kullanıcı adıyla. Bu arkadaş yazmıştı. Panonun yanında şey var. Tiyatronun yanında pano var diye. Efsane oldu ya. Dediğim gibi şey de burası. Tiyatro da burası. Tekrar yukarı çıkıyorum şimdi. Çok kalabalık bura bugün.
Azallah. Abi saat dokuza çeyrek var. Ben kendime şöyle bir patates kızarttım. Bir de şöyle soğan, domates söğüş yaptım. Bunları gömeceğim abi. Ölüyorum açlıktan. Sabah yediğim kahvaltıyla duruyorum ben hala. Bunları gömeyim. Bu da videonun sonu olabilir. Ama olmaz. Aşağıya powerbank'i şarja takmaya gideceğim. Abiler gelmedi bizim. Gelmeyecekler herhalde, bilmiyorum. Aradım, cevap vermediler telefona. Bakalım, nasip, hayırlısı. Neyse görüşürüz. Abi saat dokuz buçuk. Powerbank'i şarja takmaya geldim. Hadi be. Niye olmadı? Şurada sigorta atık. Ondan mı acaba? Kaldırsak mı? Siktir. Takmayacağım. Bana da elektrik de var aslında da. Şu sigorta atık. Neyse takmayacağım başka. Telefonda yüzde altmış, yüzde yetmiş şarjı var. Yarına kadar yeterdir bize ya. Su doldurmaya gidiyorum.
Bu büyük ihtimal şöyle şuranın aydınlatması ve tiyatronun etrafının aydınlatması. Şimdi orayı çalıştırırsak birisi gelip görür yandığını falan, durduk yere kendi yerimizden oluruz. Onun için takmayacağım. Zaten suyum olsaydı hani takmak için inmeyecektim bile aşağıya. Çünkü tekelle konuştuk abi. Tekel getir istediğin zaman bırak dedi. Dediğim gibi yarına kadar da hani beni telefonla şey, hani telefon idare eder yarın sabaha kadar. Ama inmişken hani takayım dedim. Onda da dediğim gibi sigorta kapalı. Onun için gerek yok bro. Şuradan su doldurup geri çıkacağım. Burası videonun sonu. Yarın yeni bir videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Abi saat dört buçuk. Ben. <laughs> Abi saat dört buçuk. Dışarıda fena yağmur var. Yanlış hatırlamıyorsam iki, iki buçuktan beri falan da yağıyor. Fena bir gök gürültüsüyle geldi. Şu an biraz yavaşladı, sesi geliyordur. Çok fena yağdı başkan. Ben onu dinledim biraz. Şimdi çay ısıtıyorum kendime. Çay içeceğim. Böyle buradayım. Soğuk hava. Oturuyorum çadırın içinde. Çay içerim, geri yatarım büyük ihtimal. Fena gürlüyor başkan. Çay içiyorum. İnşallah gündüz şöyle biraz müsaade eder de çadıra eşyaları toplayıp götürüp teslim edebiliriz.